Sizlerle beraber olmak güzel. Allah için. İçimize bir ferahlık geliyor böyle. Hani biz Maraş ağzıyla deriz ya, yüreğimiz yağ bağlıyor diye. Sizlerle beraber olmak emin olun ki bizler için aynı duygu. İstedik ki bir dünya projesi yapıyoruz. Bunu önce teşkilatlarımızla paylaşalım. Teşkilatlarımızı gezdirelim. Bakalım beğenecekler mi? Eksiğimiz, noksanımız var mı? Bize tavsiyeler olacak mı? Onları tespit edelim dedik. Bu kadar değerleri olan bir memleketi artık tanıtmamız lazım. Eksik olan tanıtım çünkü. Tanıtım deyince tabii ki her sene üç beş tane konferans düzenleyebilirsiniz. Kahramanmaraş'a her birinde yirmi, otuz, elli, yüz kişi gelir diye. Ama kaç kişi geliyor? Kaç kişiyle tanıtabilirsiniz? Öyle bir proje üretmeliydik ki hem yurt içinden hem de yurt, yurt dışından çok sayıda insanımızı Kahramanmaraş'a taşıyalım. Bizim öngörülerimize göre inşallah bu depremden dolayı biraz geç kaldık. Biz yoksa bunu Nisan'da açacaktık. Tahmin ediyoruz ki bir, bir buçuk milyon insan gelecekti Kahramanmaraş'a. Bunun çok önemli bir kısmı da yurt dışından gelecek. Ama depremden dolayı maalesef aksadı. Şimdi inşallah on dört Ekim ila yirmi iki Ekim arasında bir tarihte açacağız. Onu Ankara'ya gideceğiz. Cumhurbaşkanımızla, bakanlarımızla istişare edeceğiz. Hangi tarihte müsait olurlarsa ona göre açacağız inşallah. on dört Ekim ile yirmi iki Ekim arasında. Bakın bu proje, ben çok sayıda bu kabil Expo projelerini gördüm. Antalya'da da bizim bir projemiz var. Expo ilk defa Antalya'da. Sonra bir de Hatay'da yapmış ama Hatay'ı kimse duymadı. Çok bir şey yoktu doğrusu. Ama bizim projemiz o yurt dışındaki projelerin çok daha üzerinde. Neden üzerinde? Bakın, bu projeyi yaparsınız. Ama üç aylık, beş aylık bir süre için yapıyorsanız bu paralara yazık olur.
Ama sürekli hale getirebiliyorsanız, yani bu alanı çok sayıda insanın her sene, her gün, her hafta ziyaretine açık hale getirebiliyorsanız ya da onların ilgisini çekecek bir takım projeler buraya yerleştirebilmişseniz o zaman değerlidir. Bu sürekliliği sağlamak için bakın şu içinde bulunduğumuz alan Arasta burası, bar, pazar yani çarşı. Burada Kahramanmaraş'ın özel ürünlerinin tanıtıp satılacağı dükkanlarımız var. Mesela karşıda terlikçi var, oymacı var, bakırcı var, dolacak buralar. Üstte de sanat çalışmaları olacak. Musiki gibi, resim gibi, tiyatro gibi üstteki odalarımızda. Burayı Kahramanmaraş'ın özel ürünlerinin hem tanıtılıp hem de satılacağı bir alan olarak düzenledik.
Maraş'ın belki de geleceğini etkileyecek kadar büyük bir işlemi yaptı Hanifi abim. Evet, onu göze aldı. Göze almak çok zordu bunu çünkü zaman, işte ekonomi, para, her şeyin olması gerektiği, artı bunların dışında da tecrübenin olması gerektiği bir şeydi. Bunu Hanifi abim başardı. Kendisini tebrik ediyorum. Helal olsun kendisine. Maraş'ımız için hayırlara vesile olsun. Allah hayırlara vesile etsin. Sıkıntılı bir süreç geçirdik. Bir altı Şubat'ta depremden dolayı e, yani tüm ilçelerimiz dahil bir sıkıntıya girdik. Ama bunu artık bu tür şeyleri, etkinlikleri yaparak yavaş yavaş aşmamız lazım. Çünkü çocuklarımızın psikolojileri bozuldu, ailelerimizin psikolojileri bozuldu. Onun için de bu tür etkinlikleri yaparak en azından normale döndüğümüzü, normalleştiğimizi artık görmemiz lazım. Ben Hanifi abime tekrar bu büyük organizasyonu, bu büyük işte Expo denen Maraş'ın belki de geleceğinin e, en büyük tanıtımını yaptığı için kendisine bir hemşerisi olarak, ilçe başkanlığı bir tarafa, bir Maraşlı olarak teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık. Allah hayırlara vesile etsin diyorum. Hepinize ve hepimize hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Ben çocukluğumdan beri her zaman ailemle şuradan yakın bir kısımda Antep'e giderdim. Antep'te hayvanat bahçesini göreyim, oradaki buraya göreyim. Ya bizim bu Maraş'ta niye böyle bir şey yoktu? Her zaman kendi kendime konuşurdum. Hanifi Başkanıma şu an çocukluğumu yaşatıyor. Çocukluğumuzu yaşatıyor. Kendisine sizin huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.
Ya her zaman deriz, ya deniz yok, şu yok falan. Arkadaşlar önümüzde büyük bir deniz yapılmış artık. Deniz burada artık. Çocuklarımız eğleneceği yer burada artık. Artık Afşin, Elbistan, Göksun, Ekinözü artık burada. Artık Antep'e, Kayseri'ye gitmeyeceğiz. Maraş'a gideceğiz bundan sonra. Hanefi Başkanıma tekrardan çok teşekkür ediyorum. Afşin Teşkilatı'na, Göksun Teşkilatı'na, Ağdır Teşkilatı'na bu kahvaltıda buluşturduğu için başkanıma, bizleri bir araya getirdiği için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kendisinden.
Expo iki bin yirmi üçün teşkilat tanıtımına bizi davetlerinden dolayı Sayın Hanefi Mahçiçek'e hepinizin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş'ımızın vizyonunu, değişimini gerçekleştirecek olan bu projede emeği geçen başta Sayın Hanefi Mahçiçek'e ve bütün yetkililere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir şehrin gelişmesinde, ilerlemesinde, tanıtımında özellikle Kahramanmaraş gibi deprem yaşamış bir şehrin bu projeye ihtiyacı vardı. Bu proje Maraş'ı daha daha geliştirecek, daha daha değiştirecektir. Bu bağlamda hepinize tekrar saygılar sunuyor. Hanefi Mahçiçek'e ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bugünkü davet için Hanefi abiye teşekkür ediyoruz. Biz başkanlar olarak daha önce bir iki defa gezmiştik. Gerçekten e, Expo iki bin yirmi üç on iki Şubat Kahramanmaraş için çok önemli bir proje. Burada Hanefi abinin planlamacılığını, vizyonerliğine şahit oluyoruz. İlimiz için mega bir proje. Daha önce ben gezmeden önce burayı sadece geçici bir birkaç aylığına fuar alanı gibi algılamıştım ama birçok tesis kalıcı olacağını söyledi Hanefi abi. Görüyoruz da zaten. Expo bittikten sonra da ilimize, insanlarımıza hizmet etmeye devam edecek. Başkanlarımızın söylediği gibi Kahramanmaraş'ımızın her şeyi var. Dağısı, ormanı, suyu, ovası, sanayisi. Ama en büyük eksikliğimiz tanıtımdı. Gerçekten pazarlama, tanıtım. İş başkanlarımız da bunlara temas ettiler. İnşallah bu tür projelerle bu e, tanınma, tanıtım eksikliğini de gidermiş olacağız. İlimizin e, Türkiye'de, dünyaya tanıtımı açısından çok önemli bir proje. Söylediğim gibi ilimizin san-, e, kültürü, sanatı, sosyal hayat içinde inşallah bundan sonra bu tesisler hizmet etmeye devam edecek gördüğümüz kadarıyla. Çok kıymetli Hanefi Mahçiçek Başkanımıza bu proje için ve, e, bizlere hep beraber buraya davet ettiği için teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.